Merhaba sevgili izleyiciler. Hucurat Suresi on ikinci bölümle devam ediyoruz. on dört ve on sekizinci ayetlerin mealini okuyacağız. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. on dördüncü ayet. Bedeviler iman ettik dediler. Şunu söyle. Henüz iman gönüllerinize yerleşmediğine göre sadece boyun eğdiniz. Bununla beraber Allah'a ve Resulüne itaat ederseniz o yaptığınız hiçbir şeyi boşa çıkarmaz. Allah çok bağışlayıcı, çok esirgeyicidir. on beş. Müminler ancak Allah'a ve Resulüne iman eden, sonra şüpheye düşmeyen, Allah yolunda malları ve canlarıyla cihad eden kimselerdir. İçleri dışları bir olanlar işte bunlardır. on altı. De ki, Allah göklerde ve yerde olanları bildiği halde Allah'a dininizi öğretmeye mi kalkışıyorsunuz? Allah her şeyi bilmektedir. on yedi. Boyun eğmelerini sana bir iyilik yapmış gibi gösteriyorlar. Onlara şöyle de, boyun eğmenizi bana yapılmış bir iyilik saymayın. Eğer samimiyseniz bilmelisiniz ki sizi imana yöneltmekle asıl Allah size lütufta bulunmaktadır. on sekiz. Allah göklerin ve yerin gizlisini bilir. Allah bütün yaptıklarınızı görmektedir. Azim olan Allah doğru söyledi. Evet sevgili izleyiciler, on ikinci bölümü tamamladık. on üçüncü bölümde buluşuncaya kadar hoşça kalın.